Gıda sektörüne ilk adımını çikolatayla atan konuğumuz Karen Saygun'la birlikteydik. İnsanların kalplerine yaptığı çikolatalar vesilesiyle dokunmaktan mutluluk duyduğunu belirten konuğumuzla gerçekleştirdiğimiz röportaj geliyor ekranlarınıza.
Karen Hanım merhaba.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Ben çok iyiyim. Siz nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz. Sizleri daha yakından tanıyabilir miyiz öncelikle?
Tabii ki. Kısaca anlatayım. Karen Saygun ben. 35 yaşındayım. Beslenme uzmanıyım.
Harika. Peki gıda sektörüne ilk adımınızı ne zaman attınız ve bu yönelimi neden çikolatalar üzerine gerçekleştirdiniz?
Aslında çok yeni. Ocak ayında kurduğum markamı. İlk adımımı dediğiniz gibi zaten çikolatayla attım gıda sektörüne. Neden çikolata sorarsınız? Benim hep hayalimde kendimden, yaşam tarzımdan, zevklerimden parçalar katarak zarif ve ince bir şeyler yaratmak vardı. Ve bunu en güzel şekliyle çikolatalarla yapabildiğimi düşündüm. Bu yüzden çikolataları seçtim. Benim için çok heyecanlı ve gerçekten zevkli bir macera oldu. Ve bu macerada beni en mutlu eden şey insanların kalplerine dokunmak ve onları da yaptığım çikolatalar vesilesiyle mutlu etmektir.
Çikolataları da çok sevdiğinizi söyleyebiliriz bir yandan öyleyse.
Tabii ki <laughs> yani ilk başta kendim bir çikolata hayranıyım.
<laughs> Hı hı.
Ve zaten bu yüzden çikolataları seçtim.
Özellikle biz kadınlar zaten bayılıyoruz hepsine.
Tabii ki, tabii ki. Yani bir deyim vardır, mutsuz kadın yoktur, çikolata yemeyen kadın vardır.
<laughs> Çok güzelmiş gerçekten.
<laughs> Aynen. <laughs>
Sizin çikolatalarınıza değinelim biraz Karen Hanım.
Tabii ki.
Neler tasarlıyorsunuz? Bu süreç nasıl ilerliyor? Hangi maddeleri, ham maddeleri kullanıyorsunuz?
Tabii ki. Ben ayrı ayrı anlatacağım, söyleteceğim. Çikolata olarak yani dünyadaki en kaliteli gerçek Belçika çikolatalarını kullanıyoruz. Hepsi sertifikalı, tamamen yani gıda üretiminde gereken sertifikalara sahip. Aynı zamanda çevre dostu ürünler kullanıyoruz. Biliyorsunuz çikolataları kuru meyveler ve kuru yemişlerle aslında tasarlıyorum.
Sizin farkınızı ortaya koyan da bir yandan bu aslında bence.
Evet, bir fark budur. Onlara aslında değineceğim ilerleyen zamanlarda, söyleyeceğim farklarımızın ne olduğunu. Kuru yemişlerde en taze ve organik ürünleri seçiyorum. Hiç bir katkı maddesi yok, hiçbir şey, tamamen doğal ve natürel halinde.
Bildiğimiz klasik kuru yemişleri kullanıyorum. Onun yanında daha yeni çeşitler, mesela kırmızı ceviz, Brezilya cevizi. Bunlar daha yeni, daha piyasaya yeni giren ürünler. Bunları da kullanmaya özen gösteriyorum. Çok da seviliyor. Kuru meyvelerde ise doğal yöntemle kurutulmuş meyvelerin yanı sıra dondurularak kurutulmuş meyveleri de kullanıyorum. Bu yöntemle aslında elde edilen kuru meyvelerin özellikleri şu: meyve kokusunu, aromasını, tadını, şeklini ve dokusunu ve en önemlisi besin değerlerini çok yüksek bir oranda muhafaza edebiliyor. Ve bu aslında bizim çikolatalarımızı daha da sağlıklı bir hale getiriyor.
Peki diğer lezzet çeşitleriniz neler? Her damak tadına uygun çikolatalarınız mevcut mu?
Çikolata çeşidi olarak klasiklerden hiç şaşmıyoruz tabii ki. Beyaz, bitter ve sütlü hep var, vazgeçmiyoruz onlardan. Ama tabii ki günümüzdeki daha trend olan çeşitleri de kullanıyoruz. Biliyorsunuz şimdi ruby ve karamel bayağı tercih ediliyor, bayağı seviliyor.
Kesinlikle.
Tabii biz de onları da kullanıyoruz.
Az önce belirttiğimiz gibi aslında kuru yemişler, kuru meyveler kullanarak çikolatalarda daha hafif bir tat elde ettiğinizi söyleyebilir miyiz bir yandan?
Tabii ki öyledir. Kuru meyveler ve kuru yemişler kullanarak aslında çikolatanın lezzetini ve hazını daha da zenginleştiriyoruz.
Bir yandan da daha sağlıklı da kılıyorsunuz diyebiliriz bence.
Aynı işte onu söylemek istiyorum. Yani biliyorsunuz kuru meyveler ve kuru yemişleri ekleyerek aslında besin değerlerini de vitaminler ve mineraller açısından daha da yükseltiyoruz. Ve bu da dediğiniz gibi çikolatanı daha da sağlıklı ve daha da besleyici yapıyor. Aynı zamanda kuru meyveler ve kuru yemişlerin kullanması bize bir başka avantaj sağlıyor. O da şu, yani çeşit çeşit oldukları için ve her birinin kendine özgü doku ve şekli olduğu için bunları farklı farklı kombinasyonlar yaparak her seferinde yeni bir tasarım ortaya çıkıyor.
Görünümleri zaten muhteşem hepsinin de ayrı ayrı.
Çok teşekkür ederim, çok sevindim. Çok teşekkür ederim.
Emeklerinize sağlık. Bizler de isteğimize göre, damak zevkimize göre tercihler yapabiliyoruz tabii ki.
Tabii ki kesinlikle öyledir. En başından kalıp şeklini, çikolata türünü, kuru meyve ve kuru yemişleri sayfada, yani Instagram sayfamızda bulunduğu menülerden seçebiliyorsunuz. Birlikte tabii ki kararlar veriyoruz. Biz önerilerimizi yapıyoruz. Yani tasarıma hangisi daha uygun olabilir? Renk açısından ve tabii ki tat açısından. Yani bu hep görsellik ve lezzet hep şöyle bir harmonik bütünde olması gerekiyor.
Bunları beraber yapıyoruz. Aslında her aşamada kullanıcıya seçim hakkı vermek, kalıbı, çikolata türü ve dediğim gibi kuru meyveler ve kuru yemişler seçimini kullanıcı kendisi yapabildiği için bu aslında çok büyük bir farklılık yaratıyor diğer markalarla.
Kesinlikle, kesinlikle öyle. Aslında çikolatalarınızı gördükten sonra aşık oluyoruz. Tadına baktıktan sonra daha da bayılıyoruz bir yandan.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Bu güzel çikolataların eminim ekran başındaki izleyicilerimiz de üretim sürecini merak ediyorlardır. Sizlerden dinlemek istiyorum.
Aslında üretim süreci benim için en zevkli kısım. Çok zaman harcıyorum bunun için ve gerçekten her çikolata için bunu yapıyorum. Butik çalıştığım için bunu yapabiliyorum ve bunu yapmaya devam edeceğim bu şekilde. Çünkü sadece böylelikle kalitemi gerçekten muhafaza edebilirim ve koruyabilirim diye düşünüyorum. Kullanıcının istekleri kesinleştikten sonra tasarım aşamasına geçiyorum. Çikolata türü ve kuru yemişler ve kuru meyveler çeşitlerini görsellik ve lezzet açısından inceliyorum. Gerçekten çok önemli bu aşama çünkü dediğim gibi harmonik bir bütün oluşturması gerekiyor.
Albenisi çok önemli.
Aynen öyle. Bu bütün, yani hayalimdeki bu bütün ulaştığı zaman kalıba uygun mizanplas önceden yapılıyor. Bir nevi harita çiziliyor aslında çikolata için ve yapılış esnasında birebir uygulanıyor. Bu aşamada çok önemli bir detay var ve o da her elementi serpiştirmeden tane tane dizilmesidir. Ve aslında bu konu bizi bir diğer farklı kılan önemli bir detaydır.
Kişiye özel çalışmalarınızla birlikte aslında tamamen şekersiz ve yüksek proteinli çikolatalar da üretiyorsunuz.
Evet.
Kimler tercih ediyor, talepler nasıl? Bilgi verir misiniz bu konu hakkında biraz da bizlere?
Tabii ki, tabii ki seve seve. Aynen dediğiniz gibi yani klasik çikolatalarımızın yanında yüksek protein içeren veya tamamen şekersiz ürünlerimiz de mevcuttur. Bu ürünleri daha çok kilo vermek isteyenler, hamile kadınlar, şeker hastaları, ketojenik diyet uygulayanlar ve sporcular rahatlıkla ama tabii ki kararında ve dengeli bir şekilde kullanabilirler.
Onlar için birebir çikolatalar diyebiliriz öyleyse.
Tabii ki. <laughs>
Aslında herkesin tercih edebileceği, severek yiyebileceği çikolatalar üretiyorsunuz. Güzel de geri dönüşler, yorumlar aldığınızı düşünüyorum ben bu yüzden.
Evet, gerçekten öyledir ve bu beni inanılmaz mutlu ediyor. Çok büyük bir motivasyon sağlıyor. Genelde seçim esnasında bunu çok duyuyorum. Hepsi o kadar güzel ki gerçekten seçim yapamıyoruz. Zorlanıyoruz seçim yapmakta. Bir de başka bir şey var. Çikolata kullanıcının eline ulaştıktan sonra, yani paketi açtıktan sonra o kadar güzel ki gerçekten yemeye kıyamıyoruz diyorlar. Ve bu da tabii ki yine de çok çok sevinç verici bir şey benim için.
Harika. Çok güzel anlattınız. İzleyicilerimiz de eminim bu tatlılara ulaşmak isteyeceklerdir.
Size nerelerden ulaşabilirler?
Çok teşekkür ederim.
Sipariş teslimat süreci için nasıl bir açıklama yapabilirsiniz?
Tabii ki. Butik çalıştığım için şimdilik internet ve Instagram üzerinden çalışıyorum ve siparişleri oluşturuyoruz ve satışları gerçekleştiriyoruz. İzleyicilerimiz rahatlıkla Instagram hesabımızdan bize ulaşabilirler.
Hem kendileri için aslında hem de hediye edebilmek için çok da güzel ürünler olduğunu düşünüyorum ben.
Aslında bence sevdiklerimize verebileceğimiz en değerli hediye onları özel hissettirmektir. Tam da bu yüzden onlar için tamamen özel olarak tasarlanan ve yapılan lezzet dolu bir hediye gerçekten mükemmel bir seçim olabilir. Bunun yanı sıra daha küçük boyutta olan çikolatalarımız, ikramlık serimiz, şöyle butik davetler ve etkinlikler içinde gerçekten çok uygundur ve bu etkinliklerin çok tatlı ve unutulmaz bir detayı olabilir diye düşünüyorum.
Harikasınız gerçekten. Sohbetimizin başından beri konuştuğumuz gibi aslında pek çok çeşit çikolatanız var şu an Karen Hanım. Peki çikolata severlerle buluşturacağınız ilerleyen zamanlarda farklı çikolatalar da olacak mı?
Evet, genelde yeni lezzetler keşfetmekten gerçekten zevk alıyorum. Ve bu yüzden de minimalist bir yaklaşımım var. Onu koruyarak artizan ve butik ürünler muhataplarıma sunmaya devam edeceğim. Ve tabii ki yeni çeşitler, yeni tasarımlar ve yeni hazlar her zaman olacak.
Harika. Çikolatalarla dolu çizmiş olduğunuz bu güzel yolda peki hedefleriniz neler? Dinleyebilir miyiz sizlerden?
Aslında markamı kurduğum ilk günden beri iki hedefim var. Birincisi, birçoğumuzun çok sevdiği bir atıştırmalığı daha özel, daha lezzetli ve daha besleyici bir tutkuya dönüştürmektir. İkincisi, hani bazen kendimizi ve sevdiklerimizi çok özel bir şeyle şımartmak isteriz ya. İşte o anlar insanların aklına ilk gelen fikir ben olmak istiyorum.
Her damak zevkine uygun, birbirinden güzel ve özel çikolatalarıyla Karen Hanım bu hafta programımıza renk katan bir diğer isim oldu. Bakalım sıradaki konuğumuz kim olacak? Hep birlikte izleyelim.
Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle sona erdi.